Ahmet abim, canım ciğerim.
Ha abi. Canı var olsun.
Abicim Diyarbakır'da günlük otuz ton salatalık satılıyor.
He.
Sen arabana atıyorsun bir ton,
İki ton.
bir ton bilemedin iki ton.
He.
Sen getirip burada piyasayı bozmak zorunda değilsin. Piyasaya uymak zorundasın. Ucuzsa ucuz, pahalıysa pahalı. Anladın mı Ahmet abi?
He.
Yanlışsın kardeşim, yanlış.
Yani dört milyona dur.
Yani şimdi sen burada dört milyona beni değil, ben söyleyeceğim abi.
Birazdan da konuşayım.
Ben söyleyeceğim. Şimdi burada dört milyona ürün satılırken piyasa olmuş altı lira. Kardeşim, canım ciğerim, sen dört liraya bana sattığın zaman ben gidiyorum. Ofis pazarın hepsini etkiliyorum. Ben gidip orada beş liraya satıyorum. yüz kişi benden zarar görüyor. Sen be, pazarı düşünmeden burada mı satış yapacaksın ya? Hayret şey ya.
Bir dakika.
Ha söyle abi.
Hacı abicim. Şimdi salatalık, patlıcan mesela bugün hakkı nedir? Diyelim dört lira. Senin dediğin gibi. Bak. Hakkı dört lira. Alışma göre dörde satmam lazım. Peki adam hacıdır, hocadır, doksan dokuzu çekiyor. <laughs> Vallahi gülme. sekiz liraya satıyor. İki katı. Sen diyorsun Hacı Veysi, sen hacısın Hacı Veysi. Değilsin sekize sat. Ben müsaade, müsaade.
Abicim ben diyorum ki piyasaya uy. Düştüyse düşüreceksin.
Fırsatçı değilim.
Abi o zaman bir dakika.
Şu anda bu ülkeyi yöneten adam fırsatçıdır demek ki. Mazotu, benzini, ya vallahi var ya.
Abicim.
Yiyen var, bir dakika. Ramazan ayı yiyen var, yemeyen var. Ya benim hakkım iki lira, beni kurtarıyor, para kazanıyor. Sen değilsen sekize sat.
Abicim beni dinler misin abi?
Allah var ya.
Abi şimdi Allah'tan korkun. dört bin, dört bin iki yüz elli lira asgari ücret olmuş. Daha kim açtı? Aç kalan mı?